Arkadaşlar merhaba. Bugün yine çok lezzetli bir tarifimiz var. Biraz aşamalı gibi görünse de aslında totalde baktığınızda yine de çok pratik bir tarif bu. Öncelikle yumurtalarımı çırpıyorum. Çırpma teliyle aslında bu işlemi rahatlıkla yapabilirsiniz ama daha kolay olsun istiyorsanız tabii ki mikserde kullanabilirsiniz. Yumurtalarımı çırptım. Üzerine toz şekerimi ilave ettim. Çok fazla çırparak köpürtmek gibi bir niyetimiz yok aslında. Sadece güzelce karışmalarını sağlıyoruz, o kadar. Sıvı yağımı ilave ettikten sonra karışımım hala oldukça sıvıyken ben tatlandırmak istediğim baharatlarımı koyuyorum. Çünkü böyle baharatlar daha güzel yayılıyor ve aromalarını daha güzel veriyorlar. O yüzden bu aşamada ekliyorum. Zencefili ve karanfili kullanırken lütfen dikkatli olun. Fazla kullanırsanız eğer çok baskın geleceklerdir. O yüzden ben her ikisinden de yarım çay kaşığı kadar kullandım. Sadece tarçınımı 1,5 çay kaşığı koydum. Üzerine vanilyamı ekliyorum. Gördüğünüz gibi bu sıvılıkta bir karışım için aslında çok daha kolay oluyor baharatları dağıtmak. Vanilyamı ekledikten sonra kabartma tozu, karbonat ve ufak bir parça da tuz ilave ediyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra havuçlarımı göstereyim. Rendemin ince tarafı ile rendeledim ben. Çünkü büyük havuç parçaları gelsin istemiyorum kekin arasında. Bu çok daha güzel, küçük küçük ve çok daha güzel dağılıyor kekin tamamına. Şimdi bu aşamada artık unumu ilave edeceğim. Ve bunu da yine silikon bir spatula kullanarak karıştırmak mümkün. Tamamını ekledikten sonra birazcık koyu bir karışım olacak. Hiç problem değil. Zaten elde etmek istediğimiz kıvam da bu. Gördüğünüz gibi oldukça koyu ve inanın bana daha şu anda bile mis gibi kokuyor. Onu bir kenarıya alıp hemen cheese kısmını hazırlıyoruz. Burada püf noktası labneleri kullanırken mutlaka suyunu süzdürmüş olmanız. Çünkü istemediğimiz şekilde sulanabilir. Labnelerimin suyunu süzdüm. Çırpma teliyle yine karıştırarak devam ediyorum. Şekeri ilave ettim. Yumurtalarımı teker teker ilave edeceğim. Yumurtam güzelce karıştığında diğerine ekliyorum. Böylece çok daha kolay oluyor karıştırması. Vanilyamı ekliyorum, yine buna da bir paket. Bu karışım aslında bütün malzemeleri ekledikten sonra oldukça sıvı bir kıvamda oluyor. Ama bu hiç problem değil. Zaten yumuşak, yani piştikten sonra yumuşacık bir cheese katmanı istiyoruz biz. O yüzden sıvı bir kıvam olması sizi kesinlikle korkutmasın. Kremamı son olarak ilave ediyorum ve onu da yine çırpma telimle karıştırdıktan sonra aslında bu iki karışım fırına girmeye hazır oluyor. Gördüğünüz gibi mikser bile kullanmadan kolaylıkla hazırlayabiliyorsunuz. Bunun için 26 santim çapında kelepçeli bir kalıp kullandım.
Tabanını yağlı kağıt ile kapladıktan sonra kenarlarını tereyağı ile yağlıyorum. Hazırladığım havuçlu karışımın yarısını kalıbımın tabanına döküp tabanını kapladıktan sonra cheese kısmından bir parça, yani üzerinde ince bir katman olacak kadar aslında döküyorum. Burada amacımız birazcık havuçlu karışım, birazcık cheese katmanından dökerek aslında karışık güzel bir görüntü elde etmek istiyoruz. Hem bu yerken de güzel bir dağılım sağlıyor. Ama totalde baktığınızda en üst katmanı tamamıyla cheese karışımıyla kaplanmış olmalı. Bunu fırına atıyorum. 180 derecede 55 dakika pişiriyorum. Piştikten sonra fırınımın kapağını hiç açmadan içinde soğumaya bırakıyorum. Bir gece buzdolabında dinlendirip kalıptan o şekilde çıkartıyorum ve servis etmeden önce üzerine bunun lezzetini tamamladığını ve hatta bana sorarsanız bir tık daha arttırdığını düşündüğüm bir sos hazırlıyorum. 50 gram tereyağım var, tuzsuz tereyağı kullandım. Oda sıcaklığında yumuşamış. Üzerine pudra şekeri ilave ediyorum ve spatulamla ezerek karıştırıyorum. Çünkü hiçbir pütürlük olmasını istemiyorum. Labnemi ekledikten sonra aslında görüyorsunuz pudra şekeri ekledikçe sosumuz sulanacak. Bir su bardağından daha az pudra şekeri kullandım ve bu karışımı artık cheesecake'imin üzerine döküyorum. Nar gibi kızarmış ve gerçekten evinizi mis gibi kokutan bir kek oldu. Üstündeki sosla birlikte de aslında lezzet tamamlanmış oluyor. Tabii ki servis tamamıyla sizin tercihinize bağlı. Ben bu şekilde servis etmeyi çok seviyorum. Hem yumuşacık hem çok lezzetli hem de çok şık görünen, isterseniz pasta niyetine kullanabileceğiniz, isterseniz kahvelerinize eşlik edecek şahane bir tatlı yapmış olduk. Umarım denersiniz ve umarım beğenirsiniz. Eğer denerseniz bize yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Videolarımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.